1923'te Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk ve dünya çocuklarına armağan ettiği Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı Kahramanmaraş'ta coşkuyla kutlanıyor.
Dinle bak ne söylüyor sana 23 Nisan. Bayram yapmaz olur mu Türk'üm diyen bir insan. Takarak dişi tırnağa karşı koyduk haksızlığa. Uçtuk gittik dağdan dağa, bizde kartal kanadı var. Bu taş bu ülke kurtuluşun taşı, hür olmak her şeyin başı. Bizde hayatın, gönüllünün, sevginin kanadı var. Uçmasını da biliriz, kurtuluşun sembolü Kahramanmaraş'tan konuşmasını da biliriz. Gençlerimin, civil civil gençlerimin bayramı kutlu olsun, her günü güzel olsun.
Öncelikle 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı Dulkadiroğlu'nun Namık Kemal Mahallesi'nden kutluyoruz. Çevre ve Şehircilik Bakanımız Murat Kurum'a da ayrıyeten buradan teşekkür ediyoruz.
Program çok güzel oldu. Hem 23 Nisan hem çocuklar eğleniyor. Çocuklar içinde. Okullar da tatil, daha iyi oldu.
Programı çok beğendim. Yapanlara çok teşekkür ederiz abi.
Sabahtan beri çok heyecanlandı. Bayağı gidelim gidelim erkenden geldi. Sonra da çok da memnun kaldık. Her şey yerli yerince ve çok güzel.
Efendim bugün 23 Nisan, yani Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Buradan dünya çocuklarına bir şey söylemek ister misiniz?
Sağlıklı, mutlu, huzurlu, savaş olmayan, Allah bir daha göstermesin depremi yaşatmayan, yani göstermesin Rabbim hiç kimseye. Huzur, mutluluk istiyorum, sağlık, sıhhat istiyorum.
Çocuklar için güzel bir etkinlik. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nı ve Dulkadiroğlu Büyükşehir Belediyesi'ni bu 3-4 yıl yapılmıyordu bu program. Bugün yaptıkları için teşekkür ediyoruz. Daim olmasını temenni ediyoruz.
Efendim buradan dünya çocuklarına bir şey söylemek ister misiniz?
Çocuklar deyince ilk akla gelen Gazne'deki çocuklarımız geliyor. O masum çocuklar gözümüzün önüne geliyor. Her yer dünya barış üzerine kurulsun istiyoruz. Söz çocukların olsun.
Çok güzel. İnşallah yine 23 Nisan'da olursa yine geleceğim. Yine çanta boyayacağım. Eğleneceğim. Hacivat ve Karagöz izleyeceğim. Bence buraya gelebilirler, izleyebilirler, oynayabilirler.